Selamun aleyküm.
Selam.
Nasılsın?
İyidir.
İsim ne abi?
Ali Ok.
Ali?
Ok.
Ali Ok. İyilik varsa çok, kötülük varsa yok.
Evet.
Eyvallah.
Neden çekiyorsunuz hacı?
Abo. Bu kim?
Ya hacı çek.
Bu kim?
Çekilir mi kemere de?
Bu kim?
Bu bizim akraba.
Kim bu? Akraba mı?
Ha.
Nereden akraba?
Yakınlardan biri.
Yakın adam.
Yakınlardan. Ne kadar yakın? Yaklaş.
Ya.
Yaklaş.
Yok.
Yaklaş. Nereye gidiyorsun?
Yok.
Bir dur, nereye gidiyorsun ya?
Yaklaşma yok ki şimdi.
Tamam, uzak duralım. Bir dakika, uzak. Şöyle.
Uzak, böyle uzakta duracaksın, uzakta.
Evet. Bize uzak, Allah'a yakın ol.
Biz Allah'a yakınız zaten biz.
Nasıl? Öyle mi?
Tabii.
İsim ne hacı anne?
He?
İsim ne?
Zeliha Ok.
Zeliha Ok. Bir dakika. Kardeş misiniz, eş misiniz?
Kimle?
Arkadaşlar.
Amca o, amca, amca.
Amca mı? Aa, eşin. Vay, para peşin.
Nerede para peşin?
Kırmızı meşin.
Para yok ki, ne diyorsun sen?
Ya bırak, nasıl yok, şu adama bak ya. Şundaki para kimde var ya? Abi ne haber, nasılsın?
Para yok.
İyidir abi.
Boşuna onun yana sokulma. Onda 5 kuruş para bile yok.
Çünkü bu altın ve dolar, euro biriktiriyor.
Kim?
Bu hisse senedi.
Bilmez öyle şey o.
Bilmez mi? Doğru, bunda para yok. Niye söylüyor biliyor musun bunda para yok diye? Paraları sen topluyorsun.
Bize çocuklar veriyor parayı.
Ya bırak, ne çocuklar veriyor.
Tabii çocuklar veriyor.
Sen takavutsun. Ali abi takavut. Nasıl olacak bu iş?
Yok.
He?
Bizde para yok.
Ali abi kaç yıllık evliyiz?
60-65 sene.
60-65 yıllık. Aşk var mıydı aranızda?
He?
Aşk var mıydı?
Yok, yok.
Nasıl yok? Bu adamla aşk yok mu aranda?
Bunun vardır.
Kime karşı?
Yok.
He? Ne?
Aşık Ali amca.
Bak Ali amca sana aşıkmış.
Olsun, ben ona aşık değilim be, Allah Allah.
Ya sen var ya. Bir daha, bir daha söyle. Bir daha söyle.
Gençliğinde eve gelen görücülerin yolunu kesmiş Ali amca. Kimseye vermeyeceğim, ben alacağım.
Abo Ali abi öyle mi?
Evet, biraz öyle.
Sen aşık mı oldun bu kadına?
Aşık oldum.
En son sana ne zaman seni seviyorum aşkım dedi?
Yok, öyle bir şey değil.
Demedi mi? O zaman Ali abi. Bir dakika ya, dur bir dakika ya.
Yalan söylüyor.
Niye böyle yapıyorsun ya? Ali abi seni seviyorum aşkım ne zaman dedin?
Her zaman içimden.
Her zaman söylenmez bir kere, o da bak yalan konuşuyor ha.
Şimdi yani içimden geçeni
İçinden geçeni biz baba diyor ki içimden geçiyordu. Nereden bilecek içinden geçtiğini?
Sen nerede görüyorsun onun içinden ne geçiyor diyene? Allah Allah.
Bir söyle de duysun.
Yalan, yalan.
Bir söyle ya.
Boş ver söyle bana.
Söyle söyle. Ali abi söylesene ya.
Hadi gidiyorum ben.
Hadi söyle bak.
Bu sefer Adana'ya kaçırdım.
Hadi bak söyle ya. Bak bekliyor.
Ne diyeceğiz?
Diyeceksin ki seni seviyorum aşkım. İsim ne demiştin anne?
Zeliha.
He?
Seni seviyorum aşkım Zeliha.
Zeliha, Zeliha.
Ha?
Aşkım senden işimiz ayrı gidiyor ama ben seni içimden seviyorum.
Ali amca ya.
Ya Ali abi ne dedin sen şimdi, ben anlamadım ki.
Oğlum.
Seninle yediğimiz içtiğimiz ayrı gidiyor ama <laughs> seni içimden seviyorum.
Ya.
Ya bari deseydi ki yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Seni içimden, yani yediğimiz içtiğimiz ayrı gidiyor dedin ya.
Şimdi kötü bir zaman da olsa dedim.
Buradaki şeyi
Ne diyorsun?
Birbirimize darıldığımız zaman da olsa aynı geriye döndüğüm zaman aynı şey gibi yani gençlik gibi.
yeni gördüğün gibi.
Gençlik gibi mi? Ali abi şöyle söyle kısaca. Seni seviyorum Zeliha.
Yalan söylüyor.
Seni seviyorum Zeliha.
Aha dedi.
Ben yalan.
Gel, gel. Değerli dostlarımız, 65 yıllık evli Ali dayım 15 yıl sonra gözlerinin renkli olduğunu fark ettiği Zeliha annemden bir istek parça istiyor. Hangi parçayı söylesin?
Fark etmez. Yani o bilir kendini.
Fark etmez dedi. O bilir dedi ne söyleyeceğini dedi.
Mardin'i sel almış solu duman. Mardin'i sel almış solu duman. Sıtkı'la seviyon sevdiğim inan aman. Aman ben yaralandım aman. Ölüp de kabire konduğum zaman ben susuyon kemiklerim söylesin aman. Aman ben yarelendim aman. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Baharda yağmurun yağdı gibi aman. Aman ben yarelendim anam.
Ali abiye mi armağan ettin bunu?
Hepinize armağan ettim. O zaten duyuyor ki ben türküleri.
Devamlı söylüyorsun.
Tabii evde söylerim.
Ali abinin hayata bağlılık sebebi sensin.
Benim.
Yani sen türkü söyledikçe o gençleşiyor.
Yok o türküyü dinlemiyor, o dinlemiyor.
Ali abi, seviyorsun değil mi onun türkü söylemesini?
Sevmem ya.
Ne zaman en son elini tuttun?
Her zaman tutuyorum.
Tut o zaman. Dünyanın en güzel elleri değerli dostlarımız. Bakar mısın?
Elleri iyi değil onun, ben ellerini tutamam.
Allah Allah.
Zeliha teyze çok titiz.
Ne var ellerinde adamın, şu elin güzelliğine bak. Gir bak bak.
Bak sen ya.
Bak bak.
Bu eller yaralı yaralı.
Biz böyle biz böyle yaralı el görünce, böyle odun kesmiş el görünce, taş kırmış el görünce, tarlada çalışmış el görünce
Her şey var.
Hemen hemen
öpüyoruz abi.
Her şey.
tutacaksın.
He?
Öyle el bulursan hemen tutacaksın.
Tuttum işte, ben tuttum, öpüyorum. Sen de tut.
Elleri temiz değil diyorsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Unutma, bir avuçtan fazla insan değildik. Bize dünya düşman oldu, yenildik. Belirdiler şan vermişti eski Türk. Sandılar ki can vermişti eski Türk. Topumuzu, süngümüzü aldılar. Ülkemize Yunanları saldılar. Anadolu baştan başa hep yandı. Bayrağımız siyah kana boyandı. Minareler duyguları var gibi. Bizi kurtar, bizi kurtar ya Rabbi deyip yanan şehirlere kapandı. O yıkılan baştan başa vatandı. Her yer siyahtı, hatta siyahtı güneş. İçin için gönlümüzde bir ateş. Yandı, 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 bir alevi bekledi. Uyanan şey gönüllere ekledi. Erkek, kadın, çocuk her Türk savaştı. Göğüslerle çelikleri kırdı Türk. Ey Türk oğlu, yabancıyı sakın koyma vatana. İçindeki duyguları uyutma. O kurtuluş kavgasını unutma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.